Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Nisa ne yapıyoruz? Ses var oradan.
Çılgınlık videosu.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi çılgınlık videosu izliyoruz. Biz çılgınız değil mi? Ses var orada. Aa, güldüm.
<laughs> Bir çılgınlık.
Sana kalk dedim mi?
<laughs>
Kalk. Evet arkadaşlar, evet değil mi? Biz çılgınız değil mi?
Evet.
Kalk.
Da da da.
Evet arkadaşlar, biz sizi masaya koyacağız. Siz de bizi mis gibi izleyece- izleyeceksiniz.
Arkadaşlar bugün Defne yok.
Defne varken böyleyiz. Defne yokken böyleyiz. Şimdi bizi arkadan izleyeceğiz.
Arkadaşlar altındaki pijama sanmayın. Bakın altındaki bu şort.
Geliyorum ben, geliyorum. Dınının, dınının, dın, dınının, dınının.
Geliyorum. Arkadaşlar bu evi şey sanmayın. Normal. Biz görmüyor arkadaşlar. Ey. <laughs>
Bizi görmüyor herkese. Eğil.
Ve arkadaşlar ben çılgınlık yapıp atlıyorum sizin önünüze.
Ben de.
Kuat!
Ben ters.
Lan arkadaşlar bu yapıştı yere.
Oh.
<laughs> Ne iyiymiş. Arkadaşlar yere yapıştı. Bak buraya çıkıyor çünkü bu direkt haliyle geliyor. Arkadaşlar bu arada benim evimdeyiz.
Arkadaşlar.
Bizim ev. Bak şimdi. <laughs> Özür dilerim.
Ya. Kırıldı mı?
Arkadaşlar bizi görüyor musunuz? Video kayıtta mı?
Tamam.
Tam kayıttaymış. Bak. Aysima bak şimdi ben, ben popo sallayacağım, sen böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Şimdi bak.
Aa, onu biliyorum. Yapma yapma. Şimdi ben yapayım. Ben yapayım. Televizyon kumandasına hep senin evin olduğunu söylemek zorunda.
Şimdi do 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 yes. Yes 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 this this burada burada. Yes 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 yes. Anne beni çağırıyor. Duymamızlıktan geliyoruz. Arkadaşlar duymamızlıktan geliyoruz, tamam mı?
Al. Vurma vurma.
<laughs>
Çat çut çut.
Arkadaşlar beni dövdü geldi. Arkadaşlar bir iki dakika kamerayı kendime bir alayım.
Ya.
Bak bir şey göstereceğim.
Ya.
Bir şey göstereceğim.
Ya.
Bak bir şey göstereceğim.
Ya. Ya.
Bitti. Ah.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar Aysman'la ya.
Ya.
Koyalım Aysma'yı görün.
Sandalye biz görün. Aha.
Ben bir yere gidiyorum. Arkadaşlar video açacak. Arkadaşlar geldim.
Ya. Arkadaşlar çok mu sıkacak? Düştü yerde.
Yere yapıştım.
Kafasına basıyorum. Bastım. Aa, bir şey yapalım. Sen yere gel, yere gel, yere gel. Sen yere, yere, yere gel. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Atıyorum.
Yere gel, yere gel.
Arkadaşlar bay bay.
Ben seni eziyormuş gibi. Hayır öyle değil. Kafanı getir ayağımın altına. Kafanı getir. Birazcık önüne kafanı getir. Öyle değil, kaldır kafanı. Heh. Sen de sen ezil. Di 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 di.
Arkadaşlar bizi öldürdü. Ayağımın üzerine tekme attın.
Aa.
Böyle gıcık. Arkadaşlar bizim videomuz delirme videosu değil mi?
Delirme videosu.
Beni görüyor musun kamera?
Sakın. Sakın. Sakın.
Korkuttum.
Sen, ben seni şimdi.
Hayır. Annem kızıyor, annem kızıyor.
Tamam tamam.
But that's and in the side and the mini game. Bakın arkadaşlar. Tut beni.
Bu hayatında sadece iki, üçüncü defa video çekiyor. O da hep benimle birlikte ve bunun evinde.
Arkadaşlar bakın orta parmak çekeceğim.
Bana bakın. Hayır hayır.
Bak. Bak orta parmak çekiyorum. Asma ne yapıyorsun? Asma video durdu. Tamam video var.
Bir dakika dur dur.
Arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar bakın. Videoya like, like atan
Ya Defne'nin yanı. Dur.
videoya like atan bu bu güzel bambudur.
Budur.
Ama
Bak dur dur dur. Bak çiçekleri açmış. Şuna bak.
ama videoya like atmayan budur. Böyle sıkılır.
Like.
Böyle de çöpe atılır. Anladınız?
Hmm, lütfen like atın. Sadece iki like'ım var.
Arkadaşlar ne olur like atın, like. Bakın like ne vuruyorlar? Like, abone, yorum yazın.
Zil.
Bir de zil.
Zil zil. Diririt diye sizi çalın.
Arkadaşlar yorum yazın. Lan orta parmak çekiyor.
Da video di do di do di do di do di. Di do di do di do di do di do di do di.
Biz neden böyle yapıyoruz?
Di do.
Evet, deneme videosu. Artık
Arkadaşlar
Arkadaşlar, arkadaşlar. Lan saçımı çekme.
Yere düşüyordum.
Ya. Arkadaşlar biz bunu altta bırakıp ediyoruz.
Ya arkadaşlar bizi görmediği için sıkılır.
Sıkılmasınlar söyle.
Sıkılmayın.
Bakın şimdi çok komik bir hepsi yapacağım.
Aa merdivenden düşüyor. Aa.
Bak, bak.
Dur dur merdivenden düşüyor.
Oha. Dur, dur bir. Bakın. Size çok güzel bir önerim var. Ben güneşim, siz ay, ben, ben doğarken siz batarsınız.
O doğarken de sen batarsın.
Ma.
Ne alaka?
Arkadaşlar ben kaçtım.
Aha, aha. Vallahi.
Üstüme çıkabilirsin. Olan şey. Bırakma beni. Ne yapacak? Orta parmak çek.
Ya bak kanka yapma.
Tamam tamam kanka yapıyorum lan. Bak orta parmak çekiyorum.
Düştü.
Arkadaşlar orta, orta parmak çekiyorum. Bebek parmak çekiyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar bakın.
Ay hadi aa, tablet düştü. Arkadaşlar bakın şimdi size güzel bir güzel bir güzel önerini yapacağım. Ben ayım, siz güneşsiniz. Ben batarken siz doğarsınız.
O da siz doğarken de o batar. Yani siz. Ben daha güzel bir şey yapacağım. Siz gemisiniz. Ay denizsiniz. Denizin ortasında kaldınız. Ay siz bir insansınız ve denizin ortasında kalsınız. Like atmayan mal olduğu için üstüne çıkarlar. Anlamayanlar anlamadı. Anlayanlar lütfen yoruma ben anladım yazsın ya da like atsın. Vurma.
<laughs>
Bak bak bak. Aa.
Lan acıdı.
Durdu mu video? Ben sevmedim bu tableti.
Ver. Ben ben ayım, siz güneşsiniz. Ben doğarken siz batarsınız.
Ay anladık. Aa, ya lütfen tabletimi.
Öyle.
Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ben şimdi buradan YouTube'a gireceğiz. Siz de göreceksiniz değil mi?
Nasıl görüyorsun?
Emi, Emi.
Nasıl görüyorlar?